Merhabalar, Mayıs ayı FED toplantısı ardından faiz artırım olasılığını, istihdam piyasasını, enflasyona ilişkin beklentileri konuşmuş ve önümüzdeki aylarda özellikle Haziran ve Temmuz aylarında Fed'in 50'şer baz puanlık faiz artırımının artık neredeyse kesin olarak fiyatlandığına değinmiştik. Tabii ardından diğer gelişmiş ülke ekonomileri de gelecek. Avrupa Merkez Bankası bunların başında geliyor. Zaten yavaş yavaş kolay para politikalarından çıkmaya başlamış olan banka Temmuz ayında faiz artırımı yapabilir beklentisi var. Çünkü gerçekten enflasyon kontrol edilemeyecek, kontrolü zor olan seviyelerde ve faiz politikasıyla küresel anlamda müdahale edilmesi gerekiyor. Dün açıklanan ABD tüketici fiyat enflasyonu tarafındaki gerçekleşmenin de piyasa beklentilerinin üzerinde olduğunu 8.3 ile ve enflasyondaki yükselişin devam ettiğini görüyoruz. Bu da zaten piyasa fiyatlamalarına ve faiz artırım olasılıklarına yansıdı. Şimdilik 75 baz puan gündemde olmayabilir ama önümüzdeki aylarda, yaz aylarında FED faiz artırmaya ve politika faizini yukarıya çekmeye devam edecek. Faiz artırım olasılığının fiyatlandığı piyasalardaki değişmelerden öncesinde bahsetmiştik. Tabii ki bu konunun, bu gelişmenin gelişen ülke piyasaları tarafında, tahvil bono piyasaları tarafında, kredi piyasası tarafında ve gelişen ülke ETF bonolarına olan talep tarafında çok net etkileri de görülmeye başlandı. Bunu öteden beri söylüyorduk. Yani gelişmiş ülke Merkez Bankası olarak ABD'nin faiz artırımına gitmesi ülkeye paranın girişini sağlayacak ve diğer gelişmiş ülke ekonomilerinin yurt dışı borçlanmaları biraz daha maliyetli hale gelecek ve bu ülkelere olan tahvil bono piyasasında olan talep azalacak. Bu etkileri net olarak 2022 yılı başından itibaren görmeye başladık ve söylemler gerçeğe dönüşmüş durumda. Şimdi bunun üzerinden tablolar ile beraber size geçmek istiyorum ve özellikle Türkiye tarafında son dönemde yükselen 5 yıllık CDS sigorta primi tarafındaki yükselişin geldiği seviye kritik bir seviye ve bunun üzerinden bir değerlendirme yapmaya çalışacağım. Şimdi gelişen ülke bono getirileri ve 1 yıllık 3 aylık forward rate fiyatlamasına baktığımız zaman burada özellikle işte 16 tane 18 büyük gelişen ülke ekonomisinin bu tarafta getirilerinin, tahvil getirilerinin yukarı doğru gittiğini son dönemde net bir şekilde görüyoruz. Bunlardan özellikle bazı ülke ekonomileri ayrışma gösterebilir. Özellikle ileriye dönük forward kur fiyatlamaları tarafında ayrışma gösterirken Brezilya'da bunlardan biri. Ama Türkiye'ye baktığımızda Türkiye'de yaklaşık olarak işte 16'lar civarında olan 3 aylık getiriler, tahvil getirileri ile Forward rate, yani ileriye dönük kur fiyatlaması, ileriye dönük fiyatlamada faiz oranlarının %33 civarında fiyatlandığını görüyoruz. Bu da giderek zaten yukarıya gidiyor. Yani ileriye dönük piyasa fiyatlamalarına bakarsak, forward kur fiyatlamalarına bakarsak burada ülkede faizlerin yükseleceği beklentisi var. Brezilya'da ileriye dönük forward kur fiyatlamasında faizlerin geriye gideceği beklentisi var. Bu anlamda da Brezilya ekonomisi tarafında özellikle bir miktar ayrışmanın olduğunu söyleyebiliriz. Yine ülkeler bazında bu göstergeler, bu diyelim fiyatlamalar farklılık gösteriyor. Öte yanda tabii burada borsa yatırım fonlarına olan talebi incelediğimizde bunlar tahvil bono piyasası tarafındaki, bonolar tarafındaki borsa yatırım fonlarına olan talebi incelediğimizde burada da Aralık 2019'daki zirve seviyelerinden itibaren ki bu dönemde gelişen ülke bonolarına olan talep yüksek seviyedeydi ve zirve yapmıştı. O tarihten bu yana buralara girişin, yani gelişen ülke tahvil bonolarına girişin %42 oranında gerilediğini görüyoruz. Aynı şekilde krediler tarafındaki ETF'ler, yani borsa yatırım fonları tarafındaki bir değer kaybı, bu taraftan da bir çıkış olduğunu ve 6.7 milyar dolar gibi bir varlık büyüklüğünün buradan çıkış ile gerçekleştiğini ve bu tarafta da gelişen ülke diyelim tarafından bir kaçış olduğunu görüyoruz. Yine gelişen ülkeler ve kredi derecelendirine baktığımız zaman burada grafikte işte Avrupa, Latin Amerika, Asya Pasifik, Afrika gibi ülkelerde, Orta Doğu ve Afrika gibi ülkelerin özellikle kredi derecelendirme 3 büyük derecelendirme kuruluşu Moody's, S&P, Fitch tarafından yapılan değerlendirmelerine baktığımızda burada da özellikle gelişen ülkeler tarafında downgrades, yani aşağı derecelerin, kredi derecelerinin aşağı çekilmesinin yukarı yönlü hareketten daha fazla olduğunu ve kredi derecelendirme tarafında bu üç büyük rating kuruluşu tarafından gelişen ülke ekonomilerinin daha ziyade aşağı yönlü görünüm ile revize edildiğini söyleyebiliriz. Tabii burada özellikle piyasalarda riski gösteren ve gelişen ülkeler tarafında yapılan borçlanmaların ve 5 yıllık ülke CDS'leri bazında Brezilya, Mısır, Nijerya, Güney Afrika ve Türkiye'nin 5 yıllık CDS primlerini grafikte görüyoruz. Burada da bu ülkelerde son dönemde kredi risk priminin, yani CDS diyelim fiyatlamalarının yukarıya doğru gittiğini, burada da Türkiye'nin özellikle biraz daha öne çıktığını, Türkiye Mısır, Nijerya, Güney Afrika ve arkasından da Brezilya'nın geldiğini görüyoruz. Şimdi burada emtia tarafında özellikle emtia zengini olan ve emtia diyelim ihracat potansiyeli olan ülkelerde Güney Afrika ve Brezilya gibi bu ülkelerin ekonomilerine yönelik beklentiler daha iyi. Çünkü emtia tarafında bir yükseliş hareketi var ve bu ülkeler yaptıkları ihracattan kazanacakları gelir ve emtia fiyatlarındaki yükselişle daha iyi bir ekonomik profil sergiliyorlar. Ama emtia ithalatçısı ülkeler için özellikle son dönemde hiç de iyi bir tablo olmadığını söyleyebiliriz. Çünkü hem dolar yukarı gidiyor, çünkü bu emtialar ABD doları tarafından fiyatlanıyor, hem de emtia fiyatları yukarı gidiyor arz talep dengesine ilişkin belirsizliklerden dolayı. Bu da ülke CDS primlerine özellikle ithalatçı olan ülkelerde negatif olarak yansıyor. Şimdi Şubat ayında Türkiye risk primi 5 yıllık CDS primi 500 sınırına doğru gerilemişti. 508-500 sınırına doğru bir gerileme kaydetmişti. Bir rahatlama vardı. Mart ayına doğru başında bir yükseliş, bundan sonraki dönemde bir yükseliş yaşandı Şubat'tan sonra. Mart ayında Türkiye 5 yıllık CDS primi 704'lere çıktı. Mart sonunda tekrar 544'lere geriledi ve şimdilerde 695 seviyesinde civarında olan Türkiye 5 yıllık CDS sigorta primi Mart ayı yüksek seviyesi 700 üzerinde, 700 civarı üzerinde biraz daha tehlike çanlarının çaldığını ifade ediyor olacak. Bu anlamda da Türkiye 5 yıllık CDS priminin şu son mevcut fiyatlamalarıyla kritik seviyelerde olduğunu ve 700 seviyesine doğru bir yükselişin özellikle Türkiye ekonomisine, Türkiye borçlanma kabiliyetine ilişkin risklerin arttığını ifade ettiğini söyleyebiliriz. Ama tabii bunu kötümser bir tablo için henüz erken, çünkü ülke içinde de yapılan bir takım önlemler, alınan bir takım faaliyetler var. Ve yaz aylarının özellikle turizm gelirlerinin arttığı bir ay olması itibariyle döviz girişleriyle de özellikle bir miktar ve ihracat kabiliyetiyle ülkenin tekrar CDS priminin aşağı çekilme potansiyeli var. Ancak hareketlerin çok aylık bazlı olması, yani Mart ayı bazında 704 seviyesi, Mart ayı 544 seviyesi, biz daha önce bu döngüleri yani daha uzun vadeli aylar bazında yayılan döngüler ile görüyorduk. Benim dikkatimi çeken bu oynaklığın artmış olması. Aslında can sıkıcı olan da biraz da bu. Çünkü yani bir senelik, 6 aylık ya da bir daha uzun dönemli periyotlarda CDS dalgalanmaları görmek daha memnun edici olabilirdi. Çünkü bu zaten ekonomide, küresel ekonomideki dalgalanmalar Gelişen ülkeler bazında biz de nasibimizi alıyoruz. Bundan kurtuluş yok. Ama bizdeki bu dalgalanma biraz aylık baza dökülmüş. Dolayısıyla o tarafta bir miktar dikkat çekiyor diyebiliriz. Genel olarak anlatacaklarım bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve yorumlar yapmayı ihmal etmeyiniz. Herkese iyi bir gün diliyorum. Hoşça kalın.